Rüyam Özel Eğitim Kurumlarına hoş geldiniz. Uzman Psikolog Evren ben. Bugün Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezimizde gerçekleştirdiğimiz değerlendirme seansı hakkında sizlere bilgi vereceğim. Öncelikle sosyal medya, Instagram, web sitesinden şubemize ulaşıp randevu aldıktan sonra belirlenen gün ve saatlerde sizleri ağırlamaktan mutluluk duyarız. İlk aşamada bizler seansın başlangıcında psikologlarımız tarafından çocuğun geçmişi ve durumu hakkında bilgi edinmek için anamnez süreci başlatır. Anamnezden sonra çocuğun eğitim planını oluşturmak için eğitsel değerlendirme, çocuğun yaşına uygun gelişim ve zeka testleri yapılır. Aynı zamanda psikolog, aile ve öğretmen üçgeni bizler için önemli bileşenlerdir. Değerlendirmeler tamamlandıktan sonra belirlenen eğitim planı doğrultusunda psikologlarımız süreci takip eder ve ailelere geri bildirimlerde bulunur. Seansın bir önemli parçası olarak da çocuğumuzun ilk değerlendirme esnasında videosu çekilir. Ara ve son değerlendirmelerle çocuğumuzun aldığı yol, yaptığımız testler, eğitsel tanılarla tekrardan gözlemlenir. Biz rüyamızı gerçekleştirdik. Sıra sizde. Rüyamda kalın, rüyamca kalın, hoşça kalın. Tekrardan görüşmek üzere.